Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçe videosu çekiyorum. Instagram'da beni takip edenlerden en çok aldığım sorulardan bir tanesi de ne zaman bahçeni göstereceksin oluyordu. Bir türlü fırsat bulamamıştım çekmek için. Şimdi hep beraber bahçemi gezelim. Ben şu an evin dış kısmındayım. Kapıdan girerek başlamak istiyorum. Aslında dış cephe e, görüntüsünü de biraz alacağım. Çok dış cepheden bahsetmeyeceğim. Eğer ki ilginizi çekerse dış cephe için ayrı bir video hazırlarım. Ben dış kapıdan girerek şöyle bahçenin hangi bitkileri kullandım, ne kullandım bunlardan bahsedeceğim. Bu yüzden de dıştan başlamak istedim. Hazırsanız geçelim. Evet, evim dış cepheden bu şekilde gözüküyor. Giriş kısmı bu şekilde. Burada yaya girişi var. Burada araç girişi var. Evet, buradan şöyle girelim. Bu şekilde giriş kısmına kilit taşlarından araç vesaire yani e, otopark olarak kullanabileceğimiz bir yer yaptırdık. Evin giriş kısmı şu karşıda. Ben şuradan şöyle devam edeceğim. Aracın yan tarafından. Burada böyle küçük bir bitki kısmı oluşturduk. Burada kullandığımız bitkinin adı Altuni Taflan diye geçiyor. Kendi rengi bu şekilde sarımtırak bir rengi var. Sarılı yeşilli. Biz bahçemizde çim olarak da rulo çim kullandık. Yani e, tohum alıp da çim ekmek istemedik. O çok fazla verimli olmuyormuş. Bu yüzden de rulo çim kullanmayı tercih ettik. Bu arada Instagram'da beni takip edenler bilir. Şu an bahçemde bir sorun var çimlerde. Bazı yerler bu şekilde kurumaya başladı. Yani görüştüğümüz ziraat mühendisi az sulamayla alakalı olduğunu söyledi ama az falan sulanmıyor aslında. Gayet çok suluyoruz. Bir anda bu şekilde oldu. Hatta eski halini bir şekilde video veya fotoğrafını koyarım. Yemyeşildi. Instagram'da sormuştum bilen varsa yazsın diye. Çoğu kişide nazar değmiştir falan dedi. Aslında ben de düşündüm onu. Çünkü bayağı bir beğeniliyordu bahçem. Bilmiyorum tabii tek nazarla olacak iş değil ama susuzlukla da alakalı olduğunu düşünmüyorum. Eğer aranızda bu işle alakalı bilgisi olan varsa yani yorum olarak yazsın ne olabileceğini. Daha sonra başka bir ziraat mühendisiyle görüştük. O da bunların mantardan dolayı olabileceğini söyledi. Mantar için ilaç falan attık. İşte bakalım nasıl olacak. Şöyle göstermek istiyorum biraz. Bu şekilde bakın kurudu ama aralardan yeşil yeşil tekrar çıkmaya başladı. Bilmiyorum, inşallah tamamen kurumaz. Şimdi bu şekilde şurası biraz önce girdiğimiz yerde. Burada bu şekilde çimlere çok fazla basmamak için kilit taşları kullandık.
Burada balkonum var. Oturma odası ve salonumdan balkona çıkılabiliyor. Burada Asya'nın kaydırağı falan var. Bunu evin içinde kullanıyordum ama havalar ısındığı için artık dışarı aldım. Güneş olmadığı zaman direkt buraya çıkarıyorum ve burada çocuğum oynuyor. Ağaç olarak da buralarda limon servi kullandık. Bunun servi ağacından farkı, bunu alıp da böyle elinizde ovaladığınız zaman çok güzel bir limon kokusu veriyor. O yüzden limon servi diye geçiyor. Aralıklı aralıklı her böyle ışıklandırmanın yan tarafına ikişer tane limon servi diktik. Burada bir tane daha vardı ama o kurudu. Onun yerine tekrar bir tane daha dikilecek. Henüz gelmedi yenisi. O yüzden burada şu an bir tane. Şurada şöyle bir köşemiz var. Burada yine iki tane top şimşirle pampas kullanıldı. Şu bitkinin adını bilmiyorum ama bunlar e, değişecek. Buraya e, ben daha canlı, daha renkli bitkiler istiyorum. Ama onlar da işte tek mevsimde yeşil çiçekli kaldığı için henüz hangi çiçeği ekeceğimi de bilmiyorum. Bunlar nasıl oluyor biraz göstereyim. Bunların altına özel bir e, şu an gösteremeyeceğim de böyle file gibi bir şey koyuyorlar. Altından yabani ot çıkmasın diye. Daha sonra üstüne bu şekilde işte toprak ve taşlarını koyarak sadece bitkiyi gösteriyorlar. Dediğim gibi burası değişecek komple. Bu şekilde evimin güney cephesi burası. Burası bayağı geniş bir bahçe alanı. Burası da evin diğer bir cephesi. Burada yine limoni serviler var. Üç tane ağaç diktik biz. Çok fazla bir şey istemedik. Bir tane erik, bir tane limon, bir tane de portakal ağacı diktik. Şurası benim mutfağım. Mutfağım buraya bakıyor. Burada klima boruları falan var. Jeneratör var. Bunlar henüz daha takılmadı. altı aydır burada oturuyoruz ama daha o kadar çok eksiğim var ki bir türlü bitmiyor. Eğer ev taşıyanlar varsa beni gayet iyi anlarlar. Bu şekilde tekrar evin giriş kısmına geliyoruz. Bu arada burada da yine aynı şekilde kilit taşları döşettirdik. Buradan bu şekilde evin giriş kısmına geliyoruz. Burada yine evin giriş kısmına gelen şöyle bir yaya yolu var. Aslında çok fazla renkli bitki kullanmadım. Bunun pişmanlığını biraz yaşıyorum. Aslında daha fazla renkli böyle çiçekli bitkiler kullanabilirmişim. Biraz önce gösterdim o taşlı alanı değiştireceğiz. Eğer sizin önerebileceğiniz bitkiler varsa da lütfen yorum kısmına yazın. Bana da fikir olsun. Ve tabii ki çimlerimle ilgili yaşadığım sorunla ilgili bilgisi olan varsa da lütfen yorum kısmına yazsın. Eğer yardımcı olursanız çok sevinirim. Çimler biçildikten sonra böyle oldu. Onunla alakalı bir şey olabilir mi bilmiyorum. Bunu da belirteyim. Eğer bir fikriniz varsa ona göre değerlendirin. İnşallah hepsi kurumaz.